İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, artık ayın son günü için bir video çekelim dedik. Ay boyunca çok güzel kazandık. Hatta hafta sonu da ilginç şeyler yaptık. Çok kısa bir değinelim hatta. Bir Cagliari maçı vardı. Cagliari maçının bitmesini bekledim. Cagliari'nin 4.40 oranını aldık galibiyetinden ki bunu özellikle söylemiştik. O maçta bittikten sonra hadi dedik bir de kısacık bir pazartesi videosu çekelim. Hem bir 5-10 dakika uğramış olalım. Bir tane de ideal kuponumuzu patlatırız. Bir tane de böyle Manchester United maçını söylemiştim sizlere bu hafta sonu. Girilmemesi gerekiyor demiştim ki 0-0 biten bir maç oldu. Aynı ayarda böyle biraz midemizi bulandıran bir maç oldu. Ondan da çok kısa bahsedeceğim. Ona da girmeyin diyeceğim sadece. İdeal kuponumuzu da verdikten sonra programımızı bitiririz diyelim. Yine Avustralya Ligi ile girmek isterdik ama Avustralya Ligi'nde pazartesi günü oynanacak maçın iptal olduğunu da öğrenmiş olduk dostlar. Bunu dün çekseydik muhtemelen öğrenemeyecektik. Maçla ilgili yine bir sürü şey anlatacaktık. Bu arada Avustralya'da hafta sonu verdiğimiz iki maç yine geldi. Hatta pazar günü oynanan maçta West Ham United'ın yine galibiyetini verdik. 1.89, 17'de 16 olduk dostlar Avustralya'da şu an. Bakalım bizi nereye götürecek hiç bilmiyoruz ama MLS'imiz başladı. MLS'i de geçen seneden beri bizi takip eden dostlarımız iyi bilirler. Twitch yayınlarımızda falan kuponlarımızı paylaşıyorduk daha çok ama bu sene Twitch tarafına pek yönlenmedik. Yine MLS kuponlarımızı da sizlerle, MLS maçlarımızı da sizlerle paylaşacağız. Kupon halinde olanları mecburen tabii işte gruplarımızda paylaşabileceğiz ama videolarımıza denk geldiği kadarıyla da MLS'e değinmeye çalışacağız dostlar. Yine bir MLS'le başlayalım. Aslında bir pazar gecesi maçı ama pazartesi dahil olduğu için bu programa koydum. İlk maç olduğu için çok çok riskli olacak dostlar. Bunu bilerek oynayın. Ya nasıl yattık, nasıl battık gibi bir şeyler de olmasın. LA Galaxy yani Los Angeles Galaxy geçen senenin şampiyonu New York City sahasında ağırlayacak. New York City tarafına baktığımız zaman kadroda aslında bir kayıplar olmadı diyebiliriz. Yani o geçen seneki şampiyon kadroyu mümkün olduğunca korudular. İlaveten ne yaptılar? Burada NBA gibi bir draft sistemi var dostlar. Hani mesela üniversite takımlarından falan futbolcuları ya da basketçileri nasıl NBA'de alıyorlar? Aynı şekilde burada da bir draft sistemi var. Sol bek aldılar drafttan. Aynı zamanda bir de bu Palmeiras'ta oynayan, sonra da o Japonya'ya falan giden bir Thiago Martins diye bir çocuk vardı. Onu da stopere çektiler. Stoperde bir transfer yaptılar. Haricen kadroyu korudular ve yine bir iyi kadroyla lige giriyorlar. Ev sahibinde de en böyle sükse yapan transfer Douglas Costa'yı hepimiz tanıyoruz. Douglas Costa'yı aldılar. Bayağı önemli bir transfer oldu bence. Lig adına da önemli bir transfer oldu. Çünkü Douglas Costa gerçekten bizlerin çok beğendiği bir oyuncuydu. Bu maçta ne olur işte o bir Douglas Costa etkisi birazcık görebiliriz. Tabii geçen senenin şampiyonu bu sene de çok iyi oynayacaktır. Bu sene de bence başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla iki takımdan da birer gol alabiliriz. Bence New York City çok zor da olsa maçı kazanmayı bilecektir diye de düşünüyoruz ama yine de zorlamamak lazım ilk maç olduğu için. Karşılıklı golü alalım bakalım, ilk denememizi yapmış olalım diyelim dostlar. Pazartesi dediğimiz artık akşam 7'den sonraki maçlarımıza geçelim. Önce 7 maçı olduğu için bunu alayım dedim. Rusya'da bir maçımız var. Zenit Rubin Kazan'la oynayacak. Rusya'da ligler araya girmişti ama ara şu anda bitti dostlar. Yine ligler başladı.
İlk videomuzu çekebiliyoruz Rus liglerine dair ama hafta sonunda mesela Soçi'nin gollerini falan verebilmiştik WhatsApp grubumuzda. Bu maçta da Zenit kazanırın zaten bir oranı yok, yani 1.20'lerde falan. Ne yaparız, nasıl oranlarız derseniz maç 2.5 üste gider diye düşünüyoruz dostlar. Geçen sene ilk yarıda yani bu iki takımın birbirleriyle mücadelesini 90 dakika izleme fırsatımız olmuştu. Hatta bir cuma güne denk gelmişti. Bütün gollerini üst üste bizim Telegram ana grubumuzda zaten vermiştik. Bu arada o grubu da takip etmek isteyenler linki burada, iddaa tahminler yazınca Telegram'a girebilirsiniz ya da bizim kanalımızın ismini yazınca yine bizim Telegram kanalımıza yönlenmiş oluyorsunuz diyelim. Bu maç nasıl olur? Bu maçta da bol pozisyon, bol aksiyon görebiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden 2.5 üstü bu maçın ana tercihi olacaktır. Ne yapalım? Biraz zorlayalım, birazcık oranı arttıralım diyorsanız da Zenit galibiyeti aslında çok görünen bir galibiyet. Dolayısıyla 1 ve 2.5 üstü de riskli olarak tercih edilebilir ama ideal yapacaksak deriz ki 2.5 bu maçtan alalım çıkalım. Geçelim ligimize. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanına gidecek. Maça girmeden önce skoru yine sizlere soralım dostlar. Yine Alanyaspor maçının skorunu da sormuştuk. Ne oldu bilmiyoruz ama hem kornerini falan da ek olarak sormuştuk. Bakalım ne olacak dedik. Hatta bir yıl boyunca üyelik vereceğiz. Bakalım kimler başarabilecek diyelim. Ama skor sorduğumuz maçlarda ya hiç gol olmuyor ya bir sürü gol oluyor. O da çok önemli bir ayrıntı dostlar. Bu maçta da ne olur diye yine sizlere soralım. Biz ne düşünüyoruz maçla ilgili? Kasımpaşa'nın açık oynadığını biliyoruz zaten. Gol atmak için oynuyorlar. Hücum organizasyonları bol bol yapıyorlar. Kasımpaşa hücumlarını yine biz çok fazla göreceğiz ama Fenerbahçe'nin de istediği bir oyun bu aslında. Yani Anadolu takımlarından Fenerbahçe'nin üstüne gelen takım maalesef sahadan yenilerek ayrılıyor dostlar. Fenerbahçe de bunu yine avantaja dönüştürebilir diye düşündüğümüz için karşılıklı gol var diyelim diyorum. Çünkü Kasımpaşa'da o geldiği hücumlardan bir tanesinden sonuç alacaktır diye düşünüyoruz. Karşılıklı gol ideal ve mantıklı olacaktır. Yine Türkiye Ligi olduğu için Türkiye Ligi'ni ana kuponumuza, ideal kuponumuza koymuyoruz. Onları daha çok mesela WhatsApp grubumuzda falan seans kuponları şeklinde yapıyoruz. Yine grubumuzda muhakkak bir seans kuponu yapabiliriz bu maçla ilgili ama ana kuponumuza almayacağız. Ne yapabiliriz? Riskli ne yapabiliriz diye sorarsanız 2.5 üstü ve Fenerbahçe galibiyeti 3.35 oran dostlar. İsteyenler de bunu tekten alabilir. 46'larımıza daha müsait olacaktır. Ama benim gibi bu maçta Fenerbahçe galibiyetine inanan dostlarımız da bu oranı değerlendirebilirler diyelim. Bültende daha Menemen Spor maçı var, Granada maçı var. Onları da alternatif tahminler kanalımızda hem Caner'le TFF videosu yaptık hem de Özge'yle La Liga videosu yaptık. Onları da oradan izleyebilirsiniz diyelim dostlar. Bu programda o yüzden yer vermeyeceğiz. Bu arada onlarla ilgili kuponlarımız da canlılarımız da olacak. Onlar da bizim WhatsApp grubumuzda. Çok fazla vaktinizi almadan kısaca söyleyeyim sadece. Bu bildiğiniz gibi kornerlerimiz, La Liga'mız, TFF maçlarımızın hepsini ve bir sürü canlımızı WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz. Ay bitiyor dediğimiz gibi Mart ayında hedefimiz 600 tane canlı maç ve 100 tane kombin olacak. Gelmek isteyenleri bekleriz diyelim. Bundan sonra nasıl alıyoruz diye sorarsanız yerimiz kalmadı. O yüzden çıkanların yerine sadece yenileri alabiliyoruz diyelim dostlar. Gruba gelmek isteyenler de bizlere alternatiftaxminler@gmail.com adresi burada şu anda yazıyordur. Ya da Instagram sayfamız var, alternatif tahminler. Oradan bizlere ulaşırsanız ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyelim. Bir 30 saniyenizi falan aldık. Hemen maçlarımıza geri dönelim. Atalanta Sampdoria maçı vardı. Çok kötü bir Atalanta izliyoruz Farkındaysanız son 5 maçında 3 puan alabildiler. Hiç kazanamadılar. 2 mağlubiyetleri var, 3 tane beraberlikleri var. Ve bu sistem oynamaya devam ederlerse Şampiyonlar Ligi biletini de unutmaları lazım. Çünkü Juventus da artık o potada. Juventus da kolay kolay o bileti başkalarına kaptıracak bir takım değil. Sampdoria'nın da son haftalarda oyunları güzel, futbolu güzel ama şöyle bir şey var dostlar. Atalanta gerçekten bu maçta çok şanslı. Yani bir orijinal Sampdoria kadrosu görsen gerçekten Atalanta da Sampdoria'dan çıkamaz diye düşünürüz ama Sampdoria'da kimler eksik olmasın deseniz Berezinski'yi bir kere görmemiz lazım diyoruz, cezalı. Candreva'yı görmemiz lazım diyoruz, cezalı. Damsgaard'ı görmek isteriz, o da sakat. Gabbiadini'yi isteriz, o da sakat. Yani Sampdoria'da 3-4 tane önemli isim kimler var? Onların hiçbiri bu maçta sahada olmayacaklar dostlar. O yüzden Atalanta kazanır diyoruz. Ama oranı çok düşük, ne yapalım? Yanına 1.5 üstü Atalanta galibiyeti verelim. Onun oranı da 1.45, bu da ideal kuponumuza girecektir. Bir de dokunmayın dediğimiz maç var ya, o da bu maç olacak dostlar. Braga Santa Clara ile oynayacak. Bu maçta o Manchester United maçı vardı ya, dokunmayın dedik işte, o maç gibi olabilir dostlar. Ne oldu işin sonunda? 0-0 bitti maç. Bu maçta da 5-0 Braga kazanır mı? Kazanabilir. 3-0 kazanır, kazanır. Ama ya kazanamazsası var. Şöyle de bir ayrıntı verelim. Braga hafta içinde Şerif'le 120 dakika maç oynadı dostlar. O maçta da ben söylemiştim. Braga'nın rahat bir galibiyeti olacak demiştim. İlk yarı Bragalar vermiştim. Handikap Bragalar vermiştim. O da gelmişti. Tabii herkes o Şerif işte, Şerif yine atar mı Şerif? Şerif yine bir şey yapamadı. İşin sonunda da elenmiş oldu. Çünkü gerçekten diri bir Braga var bu sene. Ama işte o maçın muhakkak yorgunluğu olacaktır. Öte yandan Santa Clara takımı da geçtiğimiz haftalarda Sporting Lisbon'u bile yenebilmiş bir takım. Dolayısıyla şok bir skor çıkabilir dostlar. O yüzden canlıdan alırız, canlıdan deneriz. Canlıdan Braga golü, Braga golü, Santa Clara golü belki verebiliriz. Ama bu maçın maç önüne kesinlikle dokunmamamız lazım diye düşünüyoruz. Bir de İngiltere Championship vardı. Son bir maçımız var. West Bromwich sahasında Swansea City'yi ağırlayacak. Bu iki takım da geçen hafta son maçlarını kaybettiler dostlar. Ama biz West Bromwich'in maçını 90 dakika izleyebildik. Gerçekten o kadar kötü bir West Brom takımı var ki ne pas organizasyonu ne hücum organizasyonu yapabiliyorlar. Savunmada berbat durumdalar. Dolayısıyla bu takıma herkesin gol atabileceğini düşünüyoruz dostlar. Öte yandan karşıda da bir Swansea var ki ligin en dengesiz takımlarından biri. Gittiler yine Sheffield United'dan 4 tane yediler. Ha kimden 4 tane yeseler şaşırmazsın deseniz bu ligde. Bir Sheffield'dan yeseler şaşırmayız. Bir de Fulham'dan yeseler şaşırmayız zaten. Bu maç ne olacaktır? Biraz affettirme maçı olabilecektir diye düşünüyoruz. Bu West Bromwich'e de herkes gol attığı için Swansea City takımının da gol atabileceğini düşünüyoruz. Oranı 1.45. İsteyenler bunu da değerlendirebilirler. Ha bir de ideal kupon yapacağız dedik ya, onu da yapmış olalım dostlar. Atalanta maçının 1 ve 1.5 üstünü alırız. Yanına da Zenit maçından bahsetmiştik. Onu da birleştirirsek yine iki oranı geçiyoruz dostlar. Maçlar bitti. Başka da maç yok. Kısaca değineceğiz demiştik. Kısaca sizlere bir uğrayacağız. Selam verip gideceğiz demiştik. En fazla 5-10 dakikanızı alacağız demiştik. Ama bu video için aşağı yukarı yine 3-4 saat uğraşıyoruz. Kurgusunu yapıyoruz, çekimini yapıyoruz dostlar. Sizlerden de tek arzumuz bu videoya beğeni yapmanız olacak. Yine skor tahminlerinizi de unutmayın. Muhakkak yazın. Çünkü Katıl VIP'ye de dediğim gibi skoru bilen bir tane dostumuzu bir ay boyunca misafir edeceğiz. Alternatif tahminler ve iddiada Kazananlar Kulübü ekibi adına bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.